Aleyküm arkadaşlar. Ee, normalde kısa bir ara verecektik ee, ama çok uzun bir ara vermek zorunda kaldık. İş, bazı işlerimiz çıktı ve yanımdaki yine Yiğit Emir arkadaşımız. Selamünaleyküm. Yimo sana diyorum.
Aleykümselam.
He. Tamam hadi arkadaşlar.
Hadi girelim çabuk, şu maç alalım da.
Şimdi çift. Evet arkadaşlar, Rico yeni çıkarttım bildiğiniz gibi, tabii az önce e, geçen videoyu izlediyseniz. Pardon, o videoyu yüklenmemişti diye.
Tuttu, sen çıkarmadın yalnız ya, ben çıkardım, unutma.
Hayır, ben çıkardım.
Oğlum sen çıkardın.
Arkadaşlar galiba o video yüklenmedi. Rico'yu çıkarttığım video.
İnşallah yüklenmiştir.
İnşallah odur yani. Aha, şurada bir tane El Dedeko geliyor.
Lan bul gel lan. Ee,
Aha, benim, benim çatışma çatışmalık kişi geldi buraya.
Aa, bunu aldım.
Colt.
Tuttu, seni kurtardım.
Ne kurtarması oğlum?
Aldım onu işte. Yoksa geliyor lan. Hesaplaşalım kardeş.
Ne ara hesaplaşmaya geldik lan?
Ne bileyim oğlum, iyi oynuyor. Ne sandın? Bot muyuz? Dal dal dal. Tekini aldım.
Arkadaşı da var. Ben o tek zannet... Ay. He doğru ya. O senin özel gücünde.
Ben aldım. Benim sayemde ben aldım.
Oğlum bazıları buğuyu hiç güzel kullanamıyor. Değil mi arkadaşlar? Bu arada aranızda Brawl Stars oynayanlar varsa bir yazsın.
Oynamayanlar varsa, yani başka videolar çekmemizi isteyen varsa iki yazsınlar. Among Us gibi mesela, yani
Arkadaşlar Among, e, Among Us çekemiyoruz. Yer yok.
telefonda şey yok.
Yeni telefon lazım arkadaşlar.
Para yok arkadaşlar. Çok sık.
Evet, o yüzden sizden abone abone olmanızı istiyoruz. Yeni, böylece yeni telefon alabilelim.
Biz bu videoları biz bu videoları insanlar eğlensin diye çekiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle para amaçlı değil.
Evet, kesin öyledir. Aynen aynen.
Ben vallahi amaçlı çekiyorum.
Şaka yapıyoruz, şaka yapıyorum arkadaşlar. Ay, şu anda öyle dediğime bakmayın. Şu anda yeni videolar çekebilmek için diyorum.
Hayır, yanlışlıkla yaptım ya. <laughs> Olsun. Ay sakın ya.
Ben şu Nita'yı almaya... Aha, arkadaşı doğdu.
Ben El Primo'yu alıyorum.
Aa bu.
El Primo geldi. Yoksa dikkat et.
Aa, arkadaşı doğdu.
Şeli var, Şeli var. Alırız.
Anam etkisiz yazıyorlar Shelly'de.
Oğlum çünkü kalkanı var. Yeni doğduğunda kalkan geliyor ya. O kadar mı cahilsin be adam?
He o.
Alırsın hadi, alırsın. Alırız alırız. Aldık.
Aa, arkadan geliyor bir tane Şere. Şero.
Dur hadi.
Alırsın sen bunu.
Aldım. Anam bir tane daha mı varmış?
Sen şuradaki güç var. Evet. O takımlar ya bunlar.
Oğlum ben hesaplaşma zannet... Evet.
Tek oynamıyoruz ki.
Tamam. Yo yo ben e, arkadaşını vurduk zannettim de onun.
Geldi ya. Aldık.
Evet. Bak bu, bu iki adam çok iyi bir takım oluyormuş.
Evet. Ben bu'yu çok iyi kullanıyorum Göktuğ.
Ben de bu çok iyi bir karakter.
Yani.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar sonunda iki tane abonemiz oldu. Ayıptır söylemesi, o da biziz. Ama bir daha bir sürü abonemiz olacak, bunu biliyorum.
İnşallah da.
Aa, o da doğru inşallah. İnşallah olacak. İnşallah inşallah.
Göktuğ adam tenha gitti. Göktuğ tenhaya düştüm. Yardım et.
Tena ne ya?
Sıkıştırdılar beni yani.
He. Tamam geliyorum. Oğlum sen kendin kullanma. Adam kendisi kullansın.
Ben yanlışlıkla attım la Allah. Göktuğ tenhaya düştüm tenhaya. Ha.
Bir tane de şurada arkamızda şey vardı.
Şurek.
Nita.
Lan Nita gel lan gel lan Nita gel lan Nita. Nita gel lan acıtmayacağım oğlum.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten bu iki adam çok iyi bir... Pardon, bir tanesi adam, bir tanesi robot.
He.
Bu ikisi çok güçlü oluyor.
Karakter.
Yani takım arkadaşlarınızla oynarken size bu karakterleri tavsiye ederim.
Aa, Po Poco var. Alabilirsiniz yani.
Tabii varsa.
Yani iyi iyi oynuyorsanız yani.
Yani adamlar da olmaya da bilir. O da şey Yimo. Pardon Yiğit Emir.
Evet.
Artık sana Yimo demeyeceğim. Hoşuma gitmiyor.
Tamam.
Zaten sen de istemiyordun ama neyse. Evet arkadaşlar yemek arası veriyoruz. Az sonra devam edeceğiz. beş dakikalık, kusura bakmayın.
Böyle oynayalım Göktuğ.
Evet böyle oynayalım, kapatıyoruz. Geliyoruz. Lan tamam lan tamam.
Lan gel gel lan gel gel Allah Allah.
Lan geliyor. Evet arkadaşlar, arkadaşlarım, arkadaşlarımız değil de ikimizin de kardeşi çok titrek.
Şuraya.
Sağırlar, duymuyorlar.
Abi altına bak kapının.
La geliyor, la geliyor.
Evet. Neredeyse video çekiyoruz. Bir durun ya Allah Allah.
Tamam, sizin kafanızın altına da başlarım ha.
Hoppa Roka gel lan.
Roka ne haber lan?
Tamam arkadaşlar, buraya geldiğimize göre videoyu bitirebiliriz.
Evet arkadaşlar. Evet devam edeceğiz ama.
Arkadaşlar bu videoyu on like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar on like en az. Hadi bay bay.